Evet, evet her zaman ben mustafacraft yirmi. Bugün sizinle e, Five Nights at Freddy's'e tekrar devam ediyoruz. E, webcam'i yaptıysam gelmiştir çünkü webcam'e dönüyorum. Yapamamışsam gelmemiş demektir. Yanımda Kerem var ama yine e, sesi nedense çıkmıyor. Daha gelmedi daha doğrusu. Gelince hmm, yemek yiyor galiba. E, başlayalım. Devam ediyoruz. İkinci gecede kalmıştık. Oyunu az çok izledim tekrar. Evet. Bu sefer korkmayacağım yani. Biraz korkmuştum ama bugün korkmayacağım galiba. Evet, çağrıyı dinleyecek miyim? Siz dinlemediniz, ben de dinlemedim ikinciyi. Ben normal dinledim de işte size açmamıştım falan. Soba yanıyor arkamda. Yüzümü açtım webcam eğer varsa. Görmüş olmalısınız. Evet.
Uh, hello? Hello?
Hello, hello ne ya?
Uh, see, I told you your first night wouldn't be a problem. You're a natural. Uh, by now I'm sure you've noticed the older models sitting in the back room.
Arkadaşlarımdan da çok istek geldi.
Uh, those are from the previous location, and we just use them for parts now.
Arkadaşlar çok saçma şeyler anlatıyor ama hadi sizin için açık tutuyorum.
The idea at first was to repair them.
Ee, Kerem gelsin.
Uh, they even started retrofitting them with some of the newer technology, but they were just so ugly, you know?
Of, sırtım yanıyor, arkamda soba yanıyor. Ee, Kerem.
And the smell.
Ne?
Videodayım.
Uh, so the company decided to just go in a whole new direction
Teşekkür ederim söylediğin için.
He?
and make them super kid-friendly.
Yok bir şey. Utku gelir sonra.
Uh, those older ones shouldn't be able to walk around, but if they
Tamam, sesini düzelt, çok kötü geliyor.
Şu an.
do, the whole Freddy head trick should work on them too, so whatever.
Ee, böyle cızırtılı geliyor. Şu an gibi.
Uh, <laughs> I loved those old characters.
Şimdi.
Uh, did you ever see Foxy the Pirate?
İyi iyi tamam.
Oh wait, Foxy.
E sen ne yapıyorsun?
Oh yeah, Foxy. Uh, hey listen, uh, that one was always a bit twitchy.
Ne oldu lan?
Uh, I'm not sure if the Freddy head trick will work
Korkuyorum.
Abi sesin çok kötü geliyor.
on Foxy. Uh, if for some reason he activates during the night, if you see him standing at the far end of the hall, uh, just flash your light
Çünkü tükürükleri insan.
Ee, arkadaşlar
at him from time to time.
Dur bekle.
korkuyorum.
Those older models would always get disoriented with bright light.
Abi ne oluyor?
It would cause a system restart or
Abi sesin çok kötü
Çarpıldık.
something.
geliyor ya. Aa, Foxy gelmiş.
Uh, come to think of it, you might want to try that on any room where something undesirable might be.
Ee, bu arada webcam'li çekiyorum bu videoyu.
You might hold him in place for a few seconds.
Beyler V T'ye gelin hepiniz.
That glitch might have carried over to the newer models too.
Neye?
V T Wolf mi?
Uh, one more thing.
Onun.
Ben ben video çektiğim için.
Don't forget the music box.
Bilgisayarı al kapat.
I'll be honest, I never liked that puppet thing.
Beyler ben bilgisayarı mutfağa götüreceğim.
It's always thinking, and it can go anywhere.
Bilgisayar kapanabilir, haberiniz olsun.
Kapanacak o bilgisayar kapalı
I don't think the Freddy mask will fool it,
Ha.
Şarjı gider kapat.
so just don't forget the music box.
Tamam.
Um, anyway, I'm sure it won't be a problem.
Evet e, Kerem.
Uh, have a good night, and I'll talk to you
E, sen Wolf Mi oynayacağım?
Videodaysam ve birazcık konuşalım.
Evet konuşalım çünkü videodayım ya. Bu arada webcam'li çekiyorum.
Ne yazık ki benimki gözükmüyor. Normalde benim de açık.
Belki öbür videoları açarız senin de webcam'ini. Kim geldi ya? Foxy!
Allah belanı, korkudan gidiyordum, ağzımda da ice vardı.
Ee, bu arada webcam geldi, gerçek gösterdim galiba artık.
Musti, neyde, neyden konuşalım?
Ha. Bilmiyorum. Neyden konuşalım?
Konumuz it's in the football.
<laughs>
Konumuz yok beyler, konu, konu atın.
Canlı yayın çekeceğim arkadaşlar.
Konu atın la konu.
Konu futbol.
Konu ne olsun biliyor musun?
Ne? Foxy he?
Hayır. Neden uzaylıları göremiyoruz?
Uzaylılar çünkü bok gibidir. Çünkü bizim dünyamıza inmediler.
Ne? İndiler.
Daha doğrusu indiler. Çünkü onlar biz gece uyurken geliyorlar.
İndiler lan. Ya peki on biz uyumayınca gel yani mesela ben uyumuyorum, onlar geldi ama ben görmüyorum onları.
Çünkü seni izliyorlar.
Neden? Oğlum böyle konuşma bak, yemin ediyorum.
Ama uzaylı diye bir şey var. Sence var mı?
Bence de var. Abi bence konuyu değiştirelim, akşam ben sıçarım altıma vallahi.
Abi şu an sıçmıyor musun?
Geldim beyler.
Arkanda bir şey var mı diye korkmuyor musun?
Allah bir şey yapma bak Musti, yemin ederim konuşmam. Bak bak kendisi de bakıyor ya. Yapma. Bak yapma, yemin ediyorum korkudan giderim.
Aa, aa, abi kaybettim oyunu. <laughs>
Çek.
Beyler.
Uh.
Beyler görüyorum beni.
Evet. Uh.
Abi oyunu kaybettim.
Bonsai çek. Aa!
Tamam. Tamam.
Ee, arkadaşlar oyunu kaybettim, pardon.
Oğlum ya. Böyle oynayacağım.
Abi e, çok mu kötü sesim geldi?
Şu an çok güzel geliyor sesin.
Hayır, orada bağırdım ya.
Şeyler. Yani çok kötü gelmedi.
Abi ama o üstüme atladı.
Ne? Ne üstüne atladı?
Canavar. Bir de bağırdı.
Five Nights at Freddy mi oynuyorsun?
Evet.
Ya Musti ya.
Ne oldu?
V T oynayacağız.
Oynarız bu video bitsin.
Musti.
Şu geceyi bir geçersem oynayacağız.
Musti kanka e,
Utku.
Dua edin.
Kızım.
Seninki indiriyor mu?
Efe canım. Kanka.
Bak şimdi. Bakın.
Bakamıyorum. Ne oldu?
Keko götünü sallıyor.
<laughs> Ee, arkadaşlar webcam geldi bu arada yani. Artık webcam çekeriz belki. Ya şu oyun bana...
Mustafa ben şimdi bunu yüklediğim zaman
Bir şey söyleyeceğim. Oyunu indiren kim?
Hoca ön sıralarda espri yaparken.
sen
<laughs> Orta sıralarda.
Aa, kamera gitti.
Ananı! Beyler kim bağırdı ya?
Ben.
Yine dışarıdan bağırıyorlar ya. Yeter ya. Şikayet açacağım size.
sen
Bir şey söyleyeceğim. Ee,
Tek bir hocamız.
Kerem kanka dışarıda deliler var.
bu arada e, şu an e, ki, Night Night Freddy's indiriyor mu Kerem?
Kart, para zannettim lan kartları.
Abi o indiriyor musun?
Mustafa kanka ben
Hayır.
Mustafa
He? Aa, Foxy!
Mustafa benimki indirildi de ben Mustafa
Ha?
Mustafa kanka ben indir ben oğlum ben indirdim bunu nereye koyacağım?
Ha? E, indirdin mi?
Ee, şu an indirmiştim de.
Bura WinRAR olarak geldi mi?
Dur.
Utku'da WinRAR yok ki. Bende de yoktu. Ben de bugün indirdim. Yani kendini cahil zannetme.
Hello.
Ben de cahilim.
Ben attım bir de.
Göktuğ dedi ki bana WinRAR indir. Dedim WinRAR de çocuk kapadı yüzüme.
Niye?
Çünkü yani
<laughs>
Joy.
o kadar onu cahil olduğum için
Meğer Göktuğ da Göktuğ nerede?
Mustafa Göktuğ ile küs. Tam videonun en güzel yerinde Göktuğ arama yaptı.
Ha.
Mustafa'nın oyun çöktü.
Ama abi çok kötüydü. Kabul et.
Üçüncü geceye giriyordu Five Nights at Freddy'de. Tam orada bir saat kaldı. Oyun bir anda Göktuğ arama geldi. Bilgisayar çöktü.
Ananı satayım bir de.
Oğlum bana öyle bir şey olacaktı. Zaten ben üçüncü geceye gelemezdim.
<laughs> O da var.
Bu, bu videoyu da bir for the bitch, for the bitch, horse.
Bu arada sen video bile çekemezdin. Bir de o var.
Bu ne ya? Meow.
Abi şunu çekeyim gideceğim.
Meow.
Birinci.
Ne oluyor ya?
Oo.
Oğlum ben bu.
Allah, yine o kız geldi, karı geldi ya.
Karı geçiyor.
Foxy! Tutmazsam öleceğim. Tut! Foxy git.
Hadi ya artık bitirelim be.
Foxy! Lili lili.
Ya Musti'cim yani ben şey diyorum böyle orangutan moran.
Balon! Senin ağzına sıçayım. Öldüm. Öldüm arkadaşlar. Öldüm. Kesin öldüm. Kesin öldüm abi. Baloncu çocuk var.
<laughs> ben, ben de yani a, şey a, dediğini bana zannettim lan. Bir anda neden öyle? Oğlum bu ne?
Ya gitsene amına kodumun çocuğu.
Fail oldu. Abi.
E Mustafa.
Abi.
Mustafa Artar.
Beyler Skype'ın bug'unu buldum. Oha. Bu ne? Oğlum.
Arkadaşlar videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olup beğenmeyi unutmayın.